Günaydın herkese. Çarşıya gidiyoruz. Sabah erken bir gidelim. Bir iki bakmamız gereken şey var. Hem yürüyelim dedik. Öyle gidiyoruz. Çarşı yolundayız. Güzel bir hava var bugün de. Güneşli sabahtan. Güneşli bugün.
Çok güzel hava.
Evet. Üstümdeki kalın bile geldi bana.
Bayağı şey dökülmüş ağaçlar.
Hmm, yaprak da şey dökülmüş. Dün çoktu rüzgar.
Toplamışlar bayağı.
Yağmur atıştırdı şimdi.
İşimizi görürüz inşallah.
Biz de eve gidiyoruz.
Ağaçlar.
İyi oldu. Eve bir daha bir geldik. Şimdi bir daha gidiyoruz çarşıya. Bir kere daha çarşıya gitmek varmış. İşimizi hallettik bugün. Anlatırım daha sonra.
Güneş çok güzel.
Acayip güneş, sıcak bir hava var.
Yakıyor.
Yakıyor. Bir yağmur yağıyor, bir duruyor. Yerler bir ıslanıyor, bir kuruyor. Rüzgar bir esiyor, bir duruyor. Bak şimdi yok rüzgar.
Toz yok. Toz yok.
Ha, tozlar gidiyor öyle olunca. Temizleniyor. Bir çekeyim dedim buraları. Nasıl güneş?
Şunlar vardı yıkmışlar.
Yerler ıslak.
Yol yapmışlar.
Bim'e geldim. Bu hafta neler varmış bir bakayım dedim. Züber'in Antep fıstığı kreması gelmiş. Canga Gold neyliymiş bu? Karamelize beyaz çikolata kaplı. Bisküviler gelmiş. Tadelle'nin gofretleri gelmiş.
Alan mı? Çekti zaten.
Oo, büyükmüş bu.
Tamam. İna.
Dido'nun büyük gofreti gelmiş.
Anne dedi ki başka da bir şey almayayım.
yüz dokuz liraymış bu X X large. Duble çikolatalıymış. Ters tutuyorum ama.
Hayır, ben sakın istemiyorum.
Bu da yedili. Bu hafta gofretler gelmiş herhalde. Bu glutensiz krakerlerden gelmiş. otuz iki liraymış bunlar da. yüzde yüz vegan diyor. Frema gelmiş. bir kiloymuş. yüz kırk beş liraymış. İçi burçaklar gelmiş. Bu sultani kırk yedi elliymiş. Bunu hiç görmedim. Çikolata kaplamalı kağıt helva. yirmi beş liraymış. Merak ettim. Nohut cipsiymiş. Züber'in. Hmm. Bu da başka bir nohut cipsi. Fırınlanmış diyor. Bunlar da kırk beş liraymış. Böyle bir bisküvi gelmiş. Bu da bir gofretmiş. Top gofret. Ha, merak ettim bunu da. Tadelle gelmiş. Üçlü paket. Şu protein barlardan gelmiş. otuz liraymış bunlar da. Bunlardan denedim. Çok güzel oluyor. Altın Başak. Bunu da ilk defa görüyorum. Kek üstü çikolata soslu konfeti diye.
Peki o zaman gelmiştir size belki. Cumartesi günü.
İçecek yedi günler gelmiş. Pepsi gelmiş. Bir yerde daha varmış bu hafta gelenler. Oda kokusu. Bunlar gelmiş. Diş macunu, diş fırçası yanında yüz on dokuz liraymış. Bunlar parfümmüş. Kadın erkek parfümü. Böyle çoraplar gelmiş. Babet çoraplar.
Bunun ucuz olduğunu bilmekten bu
Pembesi, pudra pembesi varmış. Atletler gelmiş.
Annem sancaktan parası bana para vermiyor.
Atlet çeşitleri varmış. Deterjan Ariel gelmiş.
Bak burada maske var, saç maske.
Bu yeni çıktı bu deterjanı.
Alalım mı?
Bunu da merak ediyorum ben. Kapsülmüş.
Bir vücut peelingi var. Aa, Ela kendim çalışıyorsun.
Islak mendil üçlü paket yirmi beş liraymış.
Ondan alalım.
Bir tane alalım biz de. Çantaya atmalık iyi oluyor. Persil sıvı deterjan. Bundan kullandım, memnunum. Kesinlikle reklam değildir. yüz elli dokuz liraymış. Şampuanlar gelmiş. Maskeler var. De Sinoz'un bu vücut peelingi herhalde. Bunlar da kremleri. Güneş koruyuculu. Bunlardan gelmiş. Bu hafta böyleymiş. Kumtel'in bir de elektrikli ısıtıcılarından gördüm. Bunlardan gelmiş. Şimdi zamanı ihtiyaç oluyor. Çarşıda işlerimizi hallettik. Eve dönüş yolundayız. Şu anda benden de belli olduğu gibi çok güneş var. Dönüyoruz eve. Akşam akşam canım tatlı istedi. Sütlü tatlı yapayım dedim. İlk aklıma gelen de güllaç oldu. Evde güllaç vardı. Hem değerlensin dedim. Güllaç yapıyorum. Güllaç yaparken de bir kamerayı açayım dedim. Sütüm var. Paketin üzerinde yedi yüz elli miligram süt diyor. Şu yüz gramlık olan güllaçlardan. Ben hepsini kullanıyorum.
bir litre sütümü döktüm. Tencereye aldım. Yine üzerinde paketin iki yüz gram şeker diyor. Ben böyle büyük bir bardak şekerim var. Onunla bir bardak koydum. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bunu ısıtacağım. Sütle şekeri ısıtacağım. Sütüm ısındı. Sütle şekeri ısıtmıştım. Isındı. Böyle bir kabım var. Kapaklı. Bu küçük güllaçlardan almıştım. Bunlardan yerleştireceğim kabıma. Bugün de hava bir garipti. Bir yağmur yağdı. Bir güneş açtı. Çoğunluğu güneşliydi ama ben dışarıdayken şanslıydım. Bir ara rüzgarlıydı. Daha sonra eve geldik. Hava kapandı. Gün ışığından faydalanmış oldum. Şimdi yerleştirdim güllaç yapraklarımı. Çok kaynamıyor bu süt. Ben kaynatmıyorum. Isıttım. Üzerine gezdiriyorum kepçeyle sütü. Dinlenmesi önemli olan. Dinlenince inşallah yarına falan yeriz. Canım istedi akşam akşam. Üşenmeyeyim, kalkayım yapayım dedim. Gece geç saatte belki yerim. Ya da yarın kahvaltıdan sonra yerim.
Bugünüm bayağı çarşıda geçti. Benim için yoğun bir gündü. Oradan oraya gittim geldim valla. Hepsi ayrı yerlerde olunca yap-, yapacağım işin ekstradan dolaşmış oldum. Ama iyi oldu, bir bakıma da güzel oldu. Hepsini bir günde halletmiş oldum. Benim için keyifli bir gündü bugün. Yoruldum ama, yoruldum ama <laughs> sesim çıkmıyor. Yine de sonuç güzel oldu. Yapmayı planladığım birkaç işim vardı. Onları hallettim. Belki bu süt fazla gelir. Ben hep büyük paket yapıyorum. İlk defa böyle küçük pakette yapacağım. O yüzden tam ölçüsünü bilemedim. Kalırsa da içeriz sütü. Bol sütlü de güzel oluyor. Bir kere daha ben yapmıştım güllaç. Onda da söylemiştim. Dışarıdan da çok ses geliyor. Hem kapıyı kapattım. Yine de ses geliyor. Artık ses gelirse kusura bakmayın. Bizden değil. Çarşının bir ucundan bir ucuna gittik. Gittim daha doğrusu. Bugün iki kere de eve gidip gelmiş oldum. Bir işimle ilgili evden bir şey almam gerekti. Onun için geri döndüm. Hadi bir daha çarşıya gittim. Aynı yolu bir kere daha kat etmiş oldum. Bana da yürüyüş oldu.
Aslında işim olduğu zaman o gün bana verimli geçmiş geliyor. İyi diyorum, bugün güzel geçti. Güllacı da çok çeşitli yapıyorlar. Hep görüyorum tariflerde ama bana biraz kalorili geliyor. Muhallebili yapıyorlar. Kakaolu yapıyorlar. Bunu da pek sever miyim bilmiyorum. Aslında kakaolu severim ama sanki sade daha hoşuma gidiyor. Biraz böyle yemeklerde tutucuyum ben. Öyle her şeyi deneyemiyorum. Alışmış olduğum bir yemek düzenim varsa bir <laughs> damak tadıma dışına çıkamıyorum. Böyle bilmediğim yemekler pek deneme meraklısı değilim. Bunu da sade böyle yapıyorum. Önceden aralarına işte fındık ya da ne atacaksam onu kullanıyordum. Buna mesela ben hiç ceviz atmadım. Denemedim yani. Sonra baktım o daha çabuk bayatlatıyor tatlıyı. O yüzden en güzeli dedim. Yerken üzerine atayım. Böyle daha güzel oluyor. Yani tabii benim şeyim, denemem. Evde kek var biraz. Bu akşamlık onu yeriz.
Şimdi sütü bol oluyor ama sonra bunu çekiyor, kalmıyor. İki parça almışım. Böyle sevdiğim bir şey olduğunda pek üşenmem. Yaparım. Bugün işte o kadar yorulunca artık pek başka bir şey yapmaya halim kalmadı. Bugün yoğundum yani. Sütü bol olsun. Başka kalmamış. Sonuncu yaprak. En son biraz daha süt ekleyeyim. Bu akşam bir çay yaparız şimdi yine. Çayın yanına bir biraz çiğ köftemiz kaldı. Ondan yeriz. Bu akşamki yemeğimiz böyle olur. Çay yanı yemeğimiz, atıştırmalığımız.
Çok az bir süt kaldı. Bir litreden. Şöyle bir iki kepçe kadar. Onu da koymayayım. Güllacım hazır. Şimdi dinlensin. Büyük ihtimalle yarına yeriz. Ama ben bilmiyorum, bekleyemezsem bu akşam tatarım. Bu akşam evde ne varsa onu yapalım dedik. Patates ekmeğimiz vardı. Parça ondan dedim. Biraz ondan koyalım.
Evet.
Annem de geldi. Bir de yanına çiğ köftemiz vardı. Ay, böyle bir menü yaptık. Bir de tabii ki çayımız var. Çaylarımızı da koydum. Videomun kapanışı da buradan olsun. Bugün yorucu, yoğun bir gündü benim için. Şimdi de biraz keyif saati yapalım annemle. Beni izleyen, şu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyen herkese de aynı huzurda olmalarını temenni ediyorum. İnşallah en yakın zamanda sağlıkla tekrar yeni bir vlogta görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı eksik etmeyin. Hoşça kalın.